Başlasın. Muhteşem videomuz başlasın. O neydi la? Lan! Oğlum duvar oyununa girdik. Normal bir oyun değil bu. Duvarın arkasındaki gizli bir şifre varmış. Ben ben, ben daha önce onu görmüştüm. Bak şimdi. Bu çiçek hızlanmamı sağlıyor. Geliyorum. Hızlan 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 hızlan. Lan duvar geliyor. Duvar geliyor, hızlan. Aa, gelmiyormuş. İyi tamam, buradan şuraya gidelim. Biterse tekrar içerim. Sen de lan. Bekleyeceğim çünkü kork duvar tekrar gelecek diye. Tabii ben bu oyunun sonuna gelip birkaç şey almıştım. Sonra böyle gözünün önünde sana oyun sürpriz veriyordu bitirdiğin için. Ama orada bir insan yoktu. Varanlar vardı sadece. Oğlum benim iksirimden almış bu. Çünkü ikimizde de alev var. Seh mi? Rekinde geçmem. Bu bak geçme. Bence geçme. Benim tarzım bu. O neydi? Adam onunla o da sona gider. Ya, biraz hızlı. Bak ben burada dururum. Buradan da kıpırdamam. Bak bak öyle yapma. Bak şu çizgiyi de bak şu çizgiyi de geçmeyin abi. Puftuk ayıcığım. Ne yapıyor lan? Dur ben bir sesi açayım ya. Tabi duvar gelmediği için duyamıyorum sesi. Duvar bir gel ya. Aha. Yapma dur. Açalım ya. Ama bak geçmeyeceğim. Neden biliyor musun? Ne dedim ben? <laughs> Şurada bir işe yaramıyor zaten. Şey gidik koca göğüs.
Ya anne bir dur. Ya. Daha videomun yarısı bile bitmedi. Bunun sonunda çok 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 gizli bir tane şey. Ya ama iksir bitmezse olmaz ki. Daha hızlı yoruyorum ama olmuyor.
Let's be friends.
Rapti bat ne oğlum ya? Oğlum daha duvarın arkasında gizli bir şifre var. Onu göstereceğim ben. Lan geçin de göreceksiniz ya. Ama böyle olmaz ya. Bu bir hile. Ya ama bu haksızlık ya. Lan git lan. Aa biliyorum ben reset çekeyim dur. Şuraya geleyim de çekeyim. O normal checkpoint. Yanlışlıkla ben çıktım. Bay bay. Artık videomuz böyle olsun ve bay bay.